Aa evet, bu işe yarar.
Kim var orada?
Sürprizi bozmak istemem. Geldim sayılır Betty.
Buradan çıkmanız lazım hanımefendi.
Benden uzak dur.
Size yardım etmeye çalışıyorum.
Hayır, benden uzak dur.
Lütfen.
Gelme.
Dur.
Dersin.
Yalnızca dikkat dağıtmaya çalışıyordum. Burada biri olduğunu bilmiyordum.
Bunu bana sen yaptın.
Sen konduit misin?
Betty, sonra açıklayacağım ama hemen buradan çıkmalısın.
Tamam, ben gidiyorum.
Bu işi düzeltene kadar olmaz.
Hayatımın çoğu parmaklıklar ardında geçti. Dert değildi, tüymek zor olmadı. Hayatımın fırsatının karşıma çıkmasını bekledim. Güçlerimi kazandıktan sonra tam anlamıyla kimse beni durduramadı. Ta ki D U P enseme yapışana kadar. Evet, benim gibileri tıktıkları özel hücreleri vardı. Güçlerimizi kullanmayalım diye bizi bağlamanın bir yolunu bulmuşlardı. Ama bu yüzden bizi beslemeleri, yıkamaları, hatta kıçımızı bile silmeleri gerekiyordu. Yaşanacak gibi değildi. Dayanılmazdı. Her şeyin sorumlusu o kızıl saçlı karıydı. İğne ve neşterlerle kafayı bozmuştu. Bana yaptıklarına test diyordu. Ama zaman geçtikçe bir şeyler öğreniyordum. Tek gereken sabırdı. Er ya da geç açık vereceklerdi. Bu hep böyle olmuştur. Bir şeyler görürsün, bir şeyler duyarsın, bilmemen gereken şeyler öğrenirsin. O kızıl sürtük üçümüzü o araca bindirdiğinde de neyin geldiğini anlamıştım. Hayatımın fırsatı. Seni gördüm. Kafamın içini kurcalıyordun.
Ben mi? O sen değil miydin?
Gördün değil mi? Şu D U P hapishanesini. O kadın seni yakalarsa oraya gidersin.
Hey dur dur dur!
Burada kalıp ölmeye mi?
Ah!
Seni uyarıyorum ufaklık. Peşimi bırak.
Bunu düzeltene kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Bana bak. Ne oldu bilmiyorum ama kayıplara karışmaya hazırlan.
Neden?
Artık sen de konduitsin ufaklık. Biyoteröristsin. Hayatın için kaçacağın dünyaya hoş geldin. İşte ben de bunu yapacağım. Seni ezip geçmem gerekse bile.
Bunu düzeltene kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Bu düzeltilebilecek bir şey değil.
O halde en azından kontrol etmeyi öğret.
Hiç vaktim yok. D U P yolda. Kadın da planını bildiğimin farkında. Bu yangın onları en fazla iki üç dakika oyalayacaktır. Artık gitmeliyim. Curdun Cay'e geri dönmeyeceğim.
Öyle tabii. Her kim geliyorsa senin peşinde, benim değil.
Seni gördüler ufaklık. Buradakiler senden haberdar. O kadın insanları nasıl... Bol şans ufaklık.
Hayatta olmaz. Burada balıklarla beraber ölmeyeceğim.
Bak dinle. Beni bırakırsan, gitmeme izin verirsen kimse bu olanların hiçbirini öğrenmeyecek. Dur biraz bekle, bunu konuşabiliriz.
Ah Henry, beni öyle hayal kırıklığına uğrattın ki.
Evet. Onu yakaladık değil mi? Sizin için o adi kondütün icabına baktım. Herkesin eline sağlık. Özellikle de siz.
Biyoterörist. Henry Daughtry. Bir biyoteröristti. Conduit. Davalarına gönül veren hainlerin kullandığı bir sözcüktür. Hain değilsin. Değil mi?
Ben e, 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 olmamaya çalışıyorum.
Gergin gibisin.
Yo, gergin değilim.
Hmm. Tecrübelerime göre insanların gergin olmasının iki sebebi olur. Ya korkaktırlar ya da sakladıkları bir şey vardır.
Ben güzel kızların yanındayken de gerilirim.
Bir süreliğine o biyoteröristle birlikteydin. Seninle bir şey paylaştı mı?
Ee, nasıl yani?
Bir şey söyledi mi? Mesela hiç komplolarla ilgili saçmalıklarını.
A- aha, hayır. Benimle hiç hiçbir şey paylaşmadı.
<laughs> Güzel. Çok güzel. Sevindim. Bak, bu biyoteröristlere karşı ölüm kalım savaşı veriyoruz. Benim görevimse gerekeni yapıp bu savaşı kazanmak.
Ama bu tuhaf bir durum değil mi? Yani sen de bir biyoteröristsin. Tamam, tamam, tamam.
Evet, öyleyim. Bazen ateşe ateşle karşılık verilir. Anlaşıldı, sen bir korkak değilsin. Bu durumda bana söylemediğin bir şey var.
Ne, ne yapıyorsun? Bunu yapamazsın. Deli misin? Benim haklarım var.
Benim de gerekli gördüğümde bu hakları askıya almak için yasal yetkim var. Şu anda olduğu gibi. Bir daha soruyorum. İçeride ne oldu?
Ben de bir daha söylüyorum. Hiçbir... Aa! Aa!
Acıttığını söylemişlerdi.
Aa!
Ben olanları biliyorum galiba.
Aa! Hayır, hayır, Betsy, sakın. Hayır.
Ciddi misin? İnat ediyorsun ha? Öyle olsun. Madem bana bir şey söylemeye niyetin yok, ben de bu yaşlı bayanla biraz konuşayım. Ama şunu bil ki beton kırılgan kemiklere hiç iyi gelmez. Eğer o konuşmazsa bir sonrakine geçeceğim. Sonra başkasına. Ta ki biri konuşana kadar. Şimdi bana bir şey anlatacak mısın? Yoksa arkadaşlarının yanına mı gideyim?
Ben bir kondüitim.
Ne?
Dedim ki ben bir kondüitim. Tamam mı? Kısa bir süre önce o heriften bana geçti.
Geçti demek. Çok komik.
Ah, olamaz Nelson.
Ah!
Pekala Betty. Belki sen sorumu yanıtlarsın.
Ah, ah.
Acıttığını söylemişlerdi. Açın gözünüzü.
Ne oluyor burada? Kulübeyi hastane mi yapmışlar yani? Ne zamandır baygınım? Nick, baksana neler oldu? Yok daha neler. Bir insan bunu nasıl yapar? Daha kaç kişiye zarar vermiş bu? Hiç kimse mi onu durduramadı? Olamaz. Betty.
Delsin tatlım, uyanmışsın.
Bunu sana Agustin mi yaptı?
Evet, yoksa seni o alçak zorbanın eline bırakacağımı mı sandın? Ayrıca bir zamanlar çocuklar havalı olmak için bacaklarına piercing yaptırırdı.
Yani buradaki herkes...
Biz Akomişiz. Bizim olanı koruruz. Buradaki hiç kimse olanlar için seni suçlamıyor Delsin.
Tabii ya.
Sen de suçlama. Bana bak. Kendinden utanmamalısın. Elinde değil, böyle doğmuşsun.
Her şeyden önemlisi... Ben de artık onlardan biriyim.
Onlardan değilsin. Ayrım yapmaksızın önlerine çıkan insanları öldüren o biyoteröristlerden değilsin. Heh. Sen iyi bir çocuksun. Yalnızca parmaklarından duman çıkıyor o kadar.
Bu duruma düşmemizin tek sebebi o çıkan duman zaten.
Tatlım, o şekilde düşüneyim deme sakın. Eğer böyle huysuzlanacaksan uykuma dönmem gerekecek. Dinlenmeliyim ki iyileşip yeniden ayağa kalkabileyim. Sen artık uyandığına göre ben de dinlenebilirim. Endişe etme. İyileşeceğim. Cidden. Hmm, görürsün. Hmm.
Bunu düzelteceğim.
Oh, şükürler olsun Delsin. Oh. Lanet olsun, seni kaybedeceğimizi sandım.
Bacağı biraz betonla mı? <laughs> O kadar kolay değil.
Sanırım hızlı iyileşme şu yeni durumun bir parçası ha? Ha bu arada ellerindeki şu tuhaflık gitti mi bari?
İnan ki hiç bilmiyorum. Kulübede sigara içmek yasak, unuttun mu?
Doğru.
İyileşmelerine engel olmak istemiyorum.
İyileşmek mi? Hep bak Delsin. Bu, bu insanların durumu hiç iyi değil. Hepsi ölüyor.
Bunu bilemezsin.
Evet ama sen yokken buraya gelen doktorlar biliyorlar. Dediklerine göre o parçalar nasıl girdiyse ancak o şekilde çıkarılabilirmiş.
Ne?
Evet.
Ama ama olanların sebebi Agustin ve onun şu beton gücü.
Evet.
Neyse siktir et. Bu durumda ikimiz Seattle'a gidip onu buraya getireceğiz.
Hop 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 dur biraz, ne yani? Cazibeni kullanarak mı onu buraya getirmeyi düşünüyorsun ha?